Işık yılları ötedeki nesnelerin mesafesini nasıl biliyoruz? Astronomi bunun için üç temel yöntem kullanır ve buna kozmik mesafe merdiveni denir. İlk yöntem Stellar Paralaks, en yakın yıldızlar için kullanılır. Dünyanın yörünge hareketini kullanarak yıldızın açısını ölçeriz. Bu yöntem mesafeyi hesaplamak için temel trigonometriye dayanır. İkinci yöntem standart mumlar. Daha uzak mesafeler için kullanılır. Sefeid değişen yıldızlar gibi belirli bir gerçek parlaklığa sahip yıldızları buluruz. Onların görünen parlaklıkları ile gerçek parlaklıklarını karşılaştırarak mesafelerini hesaplarız. Üçüncü yöntem, kırmızıya kayma. Evrenin en uzak köşeleri için kullanılır. Uzak galaksilerin ışığının kırmızıya kayma miktarını ölçeriz. Hubble yasasına göre bu kayma ne kadar fazlaysa galaksi bizden o kadar hızlı uzaklaşıyor ve dolayısıyla o kadar uzaktadır. Bu üç yöntem birbiri üzerine inşa edilerek evrenin büyüklüğünü haritalamamızı sağlar.